Normal indirdikten sonra server programını. Kendi update'ini yapar. Her seferinde her update olduğuna tekrar siteden indirmenize gerek yok. Ve sitedeki kullanıcı adıyla girmeniz lazım. Sitede bir deminden gösterdiğim gibi kayıt vardı. Bu kayıtta ID'niz ve şifrenizle girmeniz lazım programa. Buradan toplamda kaç bilgisayar olduğunuzu, kafenizde kaç bilgisayar olduğunu yazıyorsunuz. Ben mesela 32 bilgisayar dedim. Şu anda yani 32 bilgisayarlık bir kafe üzerinden gidiyorum. 32 bilgisayar dedim ve aşağıda sütun ve satır düzenlemesi kısmını birazdan daha iyi anlayacaksınız. Şimdilik 8'e 4 dedim. Bunun açıklamasında server panelini görünce anlayacaksınız. Ve buradan toplamda 32 tane bilgisayarımız vardı. Eğer IP'lerimiz sıralı ise, internet kafede IP'lerimiz sıralı ise tek seferde yapabiliriz. Bu sefer çok kolay olur yani işimiz gerçekten kolaylaşır. Eğer ayrı ayrı ise de teker teker yaparız. Bunu maalesef göstermedim. Biraz uzun sürer diye yani fazla da sıkmak istemedim. Ben tek 32 bilgisayarımızın da sıralı IP olduğunu düşündüm. Bu şekilde bir IP numarası verdim. Standart IP'miz. 18'de başlayalım IP'lerimize ve 32 bilgisayar olduğunu düşünelim. Bu daha sonra bu şekilde sıralayacaktır. 19, 20, 21, 32'ye kadar gidecektir. Ve bilgisayar adı verelim. Bu çok da önemli değil şimdilik. Başka bir işlem yapmamıza gerek yoktur.
Neden 18'de başladınız? Bilgisayarlarınız 1 ile başlıyor veya 2 ile başlıyor.
Yok, fark etmez. Ben öylesine verdim. 18'de başlayalım dedim.
Örnek.
Bir örnek. Tabii tabii. Tabii. Ve kullanıcı adımızı giriyoruz. Hop. Bütün ekranlar gidiyor.
Bu arada bir şey daha sorayım. O kullanıcı adı yani her sabah bilgisayar açıldığında tekrar açıp yazmamız gerekiyor mu yoksa bir sefer yazdık mı yetiyor mu?
Her seferinde şifrenizi yazmanız gerekiyor. Kullanıcı adı değil, şifrenizi yazmanız gerekiyor. Bu güvenlik açısından da çok daha iyi bence.
Güncelleme sırasında sadece herhalde, değil mi? Patch'leri atmak sırasında.
Tabii tabii, eğer bir değişiklik yapacağınızda aslında soruları daha sonra mı alsam nasıl gidelim?
Tamam, daha sonra tamam. Tamam, daha sonra devam et.
Siz karar verin.
Tamam, devam et.
Ve eğer dediğim gibi deminden onun videosunu hazırlamadım, sadece görsel olarak sunuyorum. IP'lerimiz sıralı değilse bu şekilde gruplar oluşturabiliyoruz gördüğünüz gibi.
İşte istemci ayarı üzerinden sıralı IP'ler, mesela örneğin ben 1'den 4'e kadar bir grup atadım. 211 ile başlıyordu. Bu sefer 10 numaralı 10'la başlayan 10 sıralı IP'ler tanımı. Bu biraz uzun sürecek bir işlem. Bütün bilgisayarlarınız, client, müşteri bilgisayarlarınızı yapmak zorunda olduğunuz için. Bu şekilde IP ile girebilirsiniz. Pek bir sorun olmaz. Burada client bilgisayarı üzerindeki panelimizi görüyorsunuz. Kullanıcı arayüzü. Burada bizim reklamımız vardır. Bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Buradan bazı ayarlar, ses ayarları, klavye ayarları, mouse ayarları bunun üzerinden yapılabiliyor müşterinin tercihine göre. Burada bizim size sağladığımız menümüz var. Bu menünün içine çeşitli oyunları kısa yollarına koyabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi menümüz boş. Sağ alttan yapılandırma diyerek ilk şifre 1234'tür bu arada. Buradan gördüğünüz üzere simge ayarına gelerek çeşitli masa üzerindeki gördüğünüz simgeleri değiştirebiliyorsunuz. Örneğin ben birkaç tanesini silmek istiyorum, Messenger'ı vesaire ve onun yerine çeşitli oyunlar eklemek istiyorum. Bu kadar kolay. Bu şekilde bir düzenleme çok basit. Bunu client bilgisayarı üzerinde yapıyorum şu anda gördüğünüz gibi. Server'dan değil, fakat server'dan uzak bağlantı da kurabilirim bunun için. Hiç sıkıntı değildir. Ve aynı zamanda şu anda kısa yol eklemek istiyorum oyunlarıma, menülere. Gördüğünüz gibi bazı online oyunlarım var. Bu kadar basit. Oyunları sadece sürüklemem yeterli. Gördüğünüz gibi sadece sürüklüyorum. Oyunun kısa yolunu sürüklüyorum programın üzerine. Hızlı bir şekilde. Bu kadar kolay. Ve sonra eğer bunu sadece bazı makinelere uygulamak istiyorsam server üzerine aktarmak için bu ayarları ilk seçeneği kullanıyorum. Eğer ondan sonra aşağıdaki butona tıklıyorum ve eğer tüm makinelerim için bu aynı ayarları yaymak istiyorsam, bu ayarların hepsini bütün makinelerimde yaymak istiyorsam ikinci seçeneği kullanıyorum. Bu yaptığınız ayarlar bütün makinelerde aynı anda geçerli olacaktır.
Ve sonra butonuma tıklıyorum. Ve kapat. Gördüğünüz üzere simgeler değişmiştir. Kısa yollarım gelmiştir. Bunun gibi belge vesaire birçok şey kullanabilirsiniz. Masaüstünüzdeki kirlilikten kurtulursunuz. Ve burada oyun simgesini deminden dediğim gibi server üzerine getirirsem eğer sadece bazı bilgisayarlarını kullanmak istersem, örneğin burada ilk 4 bilgisayar için kullanmak istiyorum bu ayarları. Diğer bilgisayarlar için kullanmak istemiyorum. Buradan kontrol edebiliriz oyun simgesinden. Evet, deminki yaptığım ayarlar gelmiş server'a. Ve ondan sonra ayar uygulayın kısmından ilk seçeneği seçerek bu seçtiğim 4 bilgisayara bu ayarların hepsini yayabiliyorum. Ve şimdi asıl gelelim yedekleme, kurtarma, backup işlemlerine. Yani deep freeze diyebiliriz. Deep freeze'den sizi kurtaracak şey budur. Kesinlikle kullanımı çok kolay. Solda gördüğünüz gibi bir panel var. Bu panel üzerinden ilk başta kurtarma programını yükle diyerek seçtiğimiz client'ları, bunlar bizim client'larımız oluyor. Mavi olanlar, onlar seçili client'lardır. Kurtarma programını yükle diyerek bu client'lara koruma programını yani deep freeze yüklemiş oluyoruz. Bilgisayarımız yeniden başlıyor ve o kurtarma pointi, kurtarma noktası yaratıyor orada. Yani o sizin güncelleme noktanızdır. Bir dahaki bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda aynı yerden tekrar edecektir. Gördüğünüz gibi böyle kurtarma noktasına kurtarma yükle seçiyoruz. Fakat 10 GB bir hafızaya ihtiyacımız vardır bunun için C'de. Çünkü bu gerçekten bizim sistemimiz için gereklidir, güvenlidir. Hani Deep Freeze'de başka programlarda 2 GB isteyebilir. Bunu bazı kafelerimiz sorun ediyor. Fakat kesinlikle bu ileriki aşamalarda ve şu anda internet işletim sistemlerinin daha çok artmasıyla, megabaytının boyutunun artmasıyla gerçekten bir sorun yaratabilir. 10 GB o yüzden optimumdur. Optimum 10 GB olması gereklidir bizce. Biz bunu test aşamalarından geçirdik. Çünkü bu program daha önce de başka yerlerde kullanılıyordu. Sadece Türkiye'de değil. 10 GB çok idealdir. Ve ondan sonra özür dilerim, buradan pek göremiyorum ama şöyle yapayım. Kurtarma programları ayarını, evet. Burada manuel ve otomatik ayarı var. Gördüğünüz gibi ilk iki bilgisayarda A yazıyor CVD'nin yanında. Bu demek ki her bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda kurtarma noktası oluşturduğunuz, yani bilgisayarınızı istediğiniz şekilde açmanızı sağlar. Her yeniden başlattığınızda bilgisayarınız nasıl istiyorsanız öyle olur. Fakat buradan bu gösterdiğim ayardan bunu değiştirebilirsiniz. Deep Freeze'deki gibi tamamen yeniden başlatmanıza gerek yok. Burada manuele tıklayarak önce ben 3 ve 4 bilgisayarımı seçtim. Daha sonra manuel kurtarmayı seçtim. Ve orası gördüğünüz gibi ne oldu?
Bu şekilde herhangi bir ayar yaptığınızda ve bilgisayarınız yeniden başladığında kesinlikle bilgisayarınız eski haline dönmez. Sizin istediğiniz halinize dönmez. Bunu ancak kurtarma başlatıldığı seçerek yeniden eski haline çevirebilirsiniz. Bu şekilde herhangi bir yüklemeleri yaparsınız, güncellemeleri yaparsınız, bilgisayarınızı yeniden başlatırsınız. Hiçbir sorun çıkmaz.
Yanlış anlamayın İlker Bey, kafalar çok karıştı. Biz bunu sadece difriz mahiyetinde gördük. Şu an o kadar şey anlattınız, biz sadece difriz tarzında bir program yapıyoruz.
Evet.
Şu an anlattığınız çok uzun süreli ve hemen
Ya gerçekten öyle, fakat ben bunu karışık değil aslında.
gerçekten hani çok şu an sorsanız bilmiyorum, belki ben yanlışımdır. Kaç kişinin aklına gelir sen? Sadece difriz
Bunu sorularda mı nasıl yapalım? Bu aslında hani gel ben teknik kısmını sadece anlatmayı düşünüyordum ancak soru cevap şeklinde gidelim. Aynen. Şu anda peki aklınıza yatmayan şeyi buyurun.
Bizden ne alacak bu program?
Efendim?
Şimdi ücretsiz sürümünü kullanıyoruz ya, biz ne vereceğiz?
Tabii. Hiçbir şey.
RAM olarak ne vereceğiz yani? Oyunlara müdahale edecek mi? Bilgisayardan ne alacak?
Şu anda onu gösterecektim ileriki.
Ağdan bir veri transferi olacak mı?
Hayır. Hayır. Hayır.
Bilgisayardan falan.
Hayır.
Sizin bundan çıkarınız ne olacak?
Bu soruyu bekliyordum. Şimdi açıkçası söyleyeyim. Biz oyun firmasıyız. MTT Game, Ehli Game var, MMIS Game var. Hepimiz oyun firmasıyız.
Tamam.
Ve şu anda internet kafelerde biliyorsunuz oyun sektörü gayet iyi ilerliyor. Değil mi?
Doğru.
Online oyunlar.
Bizim internet ağımız çok düşük. Ona göre mi ayarlanmış? Bizim internetimizi yavaşlatır mı? Onun testini, analizini yapmış mısınız?
Hayır hayır, bu internette kesinlikle dokunmaz. Yani internet üzerinden devamlı veri aktarışı yoktur.
Yani şöyle bir örnek verebilirsek, Akınsoft'un en son filtre sürümünü yüklediğimiz zaman internetimizi yavaşlatıyor. Onun farkındayız. Siz bunun testini bu şekilde yapmış mısınız?
Tabii ki bunun testlerini hepsini yaptık. Zaten bu yeni bir program değil. Bunu biz en son güncel hali. Bunun testleri çoktan oldu, çok oldu. Fakat bu internetle hiç alakası yok.
Ben sadece böyle bir soru, size bu şekilde bir soru geleceği için ben
İnternette karışmaz. Anladım, anladım. Ben cevaplayayım. Sadece client üzerinde bazı değişiklikler yapmaya çalıştığınızda bu ağ üzerinden yapar. Bir internette alakası yoktur bu programın. Sadece internete başta bağlanmak için kullanırsınız. Hiçbir şekilde etki etmez.
şöyle bir soru daha sorayım. Müşteri bilgisayara oturduğu zaman silip bilgisayarın her şeyini sildikten sonra resetlediği zaman difriz yerine geliyor mu? Sizin programınız o şekilde o görevi yapacak mı?
Aynen öyle. Dediğim gibi Deep Freeze'in aynısı. Sadece orada koruma programını yükledikten sonra kesinlikle bir Deep Freeze görevi görür.
Ben de sorayım mı?
Programda da ana makineye server'ı kuracağız.
Tabii.
Daha fazla detaya girmeden anlatırsanız daha iyi olur en azından dinleyenler için.
Tabii.
Ana makineye server
Peki şöyle geleyim ben. Biraz biz teknik boyutunu tane tane anlattığımız için biraz kafa karıştı. Özetliyorum. Çok basit. Server client'ini kurduk ana makinemize. 1. Terminallerde client modülünü kurduk. 2. Ana makineye geri geldik. Makineyi seçtik. Kurtarma yönetiminden koruma programını yükle dedik.
Bütün makine.
3. Evet, seçtiğimiz bütün makineleri. Ve son işlemi yapıyoruz. Dördüncü işlem. Makine tekrar açıldı. Gördüğünüz gibi hard disk bilgileri geldi. C'nin yanında veya D'nin yanında M harfi çıktı. Yani manuel korumada çıktı. Bakın açık şu anda.
Yani açık anlamında.
Korumada değil. Dördüncü hamlemizi yapıyoruz ve son. Makineyi seçtik. Kurtarmayı başlat dedik. İşlem bitti. Makineniz korunuyor. Deep Freeze'de neyse, Shadow'da neyse, Recover'da neyse, resetlendiğinde, silindiğinde aynı şekilde geri gelecek. Bu birinci sorumuzdu. İkincisi reklam sorusuydu. Ne kazanacağız biz? Niçin yapıyoruz bu işlemi? Evet, para kazanmak için yapıyoruz. Alt kısımdaki client modülündeki reklamlar, proje tuttuğunda biz gerekli sayıya ulaştığımızda oraya gerçek manada reklamlar aldığımızda ki bu kafelerde sizi zor duruma sokmayacak yasal manada Samsung'un reklamını da alabiliriz, iPhone'un reklamını da alabiliriz. O zaman yapacağımız kazançtır. Bunun için biz size bütün bu hizmeti bedava veriyoruz. Şayet proje tutmazsa bunun bütün maliyeti, zararı bize ait. Ve reklam modülü gelip gitmede internetiniz yavaşlamıyor. Şu anda Türkiye genelinde takribi 300 civarında kafede kullanılmakta. Forumlardan da izleyebilirsiniz. Kimsenin herhangi mağduriyeti yoktur.
Bir ana sayfa değişecek mi? Ana sayfa o
Hayır. Ana makinenin kendi kafedeki gibi değişmiyor. Yani ana sayfa Explorer. Sadece şu var. Client modülüne geri dönelim. Client'te reklam modülünün oradaki Explorer mevcut tarayıcınız neyse otomatik onu algılıyor. Ve ona tıklayarak giderse müşteriniz bizim oraya tanımladığımız reklam çıkıyor. Ama sizin masa üstündekinizi Firefox olsun, Chrome olsun, Explorer olsun, müşteriniz oraya tıkladığında siz Google ayarlamışsınız. Google kendi sitenizi ayarlamışsınız. Kendi siteniz çıkıyor orada.
Tamam, pekala.
Evet.
Bir de bu şimdi bu yeni güncelleme gelecek ya, bunu siz geliştiriyorsunuz.
Evet.
Geliştirdiğiniz müddetçe biz o programa tekrar güncelleme
Hayır. Her sabah ana makine açtığınız zaman orada bir patch geldi ya. Otomatik biz bir güncelleme yapmışsak o patch'i otomatik alacak program. Arkadaşı.
Client bilgisayarda yüklemiş olduğunuz client bilgisayarın sistem özelliklerinden ne kadar alıyor? Ne kadarını kullanıyor? Ne kadar RAM kullanıyor? İşlemciden ne kadar alıyor?
Neredeyse hiç. Bu işletim sistemine kesinlikle dokunmaz. Hiçbir şeyine dokunmaz işletim sisteminin.
Yani bu bilgisayarı, yani client bilgisayarı kastırdığı takdirde arka planda bizim oyunları oynamak isteyen müşterilerimiz o zaman oyunlar da kasmaya başlayacaktır.
Yok.
Çünkü bilgisayarın sistemini komple client, bu sizin client yüklemiş olduğunuz program
Hı hı. Anlıyorum.
Hı hı.
Sömürecektir resmen.
Yok, kesinlikle istiyorsanız bunu böyle programlar da var.
Böyle bir olay vardır.
Bunu kendiniz de bakabilirsiniz. Hani şurada Task Manager'dan, görev yöneticisinden de bakabilirsiniz. Gerçekten hiçbir şey harcamıyor. Çünkü bu bilgisayara sadece kurulu ve devamlı veri atmaz. Devamlı veri aktarımı yoktur. Devamlı.
Sözünüzü kestim tekrar. Ben PC Watch programını sanallaştırmada denedim, tamam mı? Ve Client'te bayağı bir kasma yaşadım. Sadece ama bir yandan sanal makinede kurdum ben bunları. Bir deneme amacıyla yaptım.
Hı.
Client'te bayağı bir kasma yaşadım.
Hard disk büyüklüğünüz ne kadar?
Bir yanda fazla olur.
256 GB SSD'm var. 2 TB'lık da normal bir hard diskim var.
2 TB'ın yüzde kaçı dolu?
O 2 TB'ın yüzde kaçı doludur?
Minimum %30.
Herhalde %40'ı falan doludur.
Minimum %30 bir hard diskte boş alan bulunması gerekiyor.
Evet.
Aslında mantıklı çalışması için ve yavaş hareket etmemesi için. Hepimiz az çok bunu biliriz ama yine de doldururuz makineyi. Oyun sayısı fazladır. Aldığımız hard disk imkanı yok, onları almıyordur ve doldururuz. Bu doldurduğu zaman bu açılışlarda da makineyi zorlar.
Kesinlikle.
Öyle bir şey varsa evet, bu programda yavaş çalışır. Niye yavaş çalışır? Zaten hard disk yavaş çalışıyor. Program yavaş çalışmıyor. Ama şu ana kadar %90 oranında yavaşlık çıkmadı müşterilerimizden. O kadar söyleyebilirim.
Anladım.
Kesinlikle.
İkinci bir sorum var. Client ekranına gelebilir miyiz acaba tekrar? Bu client ekranında görmüş olduğunuz bu simgeleri tamamen ortadan kaldırabilir miyiz? İstediğimiz gibi.
Evet, bunun için bir girişimimiz.
Yani herhangi bir simge orada olmayabilir.
Evet, onun için bir girişimimiz var. Bunu kullanmak istemeyen müşterilerimiz için. Çünkü farklı kafe programları kullanan arkadaşlarımız var.
Evet.
İsimlerini telaffuz etmeyeceğim. Onların içerisinde haberler ve masaüstü ikon programı yüklü zaten. Bunu kullanmak istemiyorlar. Ama bizim oradaki amacımız reklamın çıkmasıdır. O bir hediyedir bizim orada masaüstü ikon programı zaten. Onu kullanmak istemeyenler için bir çalışmamız var şu anda.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Türkiye genelinde yüzde